Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite çekiyoruz. Haydi bakalım. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Mete, bu konuda sen ne demek istiyorsun? Video çekmeme konusunda.
İşimiz bitti.
Hangi işimiz bitti? Ha tamam anladım. Evet. Evet, anladık. Çok seviyorum Mete.
Tıkıba.
Mete, kediyi bırak ya, yazık ki hayvana. Ambar video, ambar çekeceğiz. PUBG Mobile'de. Haydi bakalım. İşte. Çok severseniz kanala abone olmayı ve beğeni atmayı, yorum da yazın arkadaşlar. İyi yorumlar, küfürsüz ama. Olur, devamı gelecek zaten, çok gelecek. Anladınız? Yoruma bakın, korku oyunu istiyorsanız yorumlara yazın. Ama sadece FNAF çekebilirim. Haydi bakalım. Ve hangi PUBG'de hangi silahlarla ambar modunda oynayayım söyleyin. Fazla konuşmayacağım çünkü konsantrasyon olmam lazım. Bay bay. Bir videoyu bitirmiyorum. Yani video bitirmiyorum. Tamam. Tamam. Evet, şöyle şöyle. Tamamdır. Adam gelmiş. Arkadaşlar. La arkadaşlar konuşacak diye olmadı. Dürbün niye gözükmüyor? Arkadaşlar dürbün gözükmüyor. Maalesef dürbünle vuramayacağım.
Arkadaşlar internet koptu. Bir daha giremedim. Oyuna bir şey oldu. Ondan bu oyuna giriyorum. Bir tane oyun bu. Ben yüklemiştim. Bu oyunu biliyorsunuzdur. Bilmeyen yoktur herhalde ya. Diyelim. Reklamlara çıkıyordu ya. Tamam. 11, 12, 13 olacak. Bakalım. Böyle bir oyun arkadaşlar. 41 level'e geldim ben. PUBG oyunu maalesef oynayamadık. Arkadaşlar. Evet. Ya bak girme abicim, girme girme. Gel. Arkadaşlar video git. Tamam. Solucan mı bu? Ki anlamadım. Arkadaşlar PUBG çekemedik. Onu bir dahaki bölüm çekeceğiz maalesef. Bu oyun adını yorumlara yazayım ben bu oyunun adını arkadaşlar. Şu an unuttum, videonu çıktıysam video bozulur diyorum ondan yani. Yine mi reklam arkadaşlar, bu nasıl bir şey? Arkadaşlar hep reklam, hep reklam. İşte hep reklam. Reklam. Bu ne arkadaşlar ki? Bıçak. Solucan. Ötekini. Bu da mı solucan? Evet. Ya yine mi? Arkadaşlar ben bu oyundan çıkacağım. Şimdi ya. Bu nasıl oyundur? Ben şimdi sizin yaptığınız oyun adı neyse. Küfür etmek istemiyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biz bu videoda burada öteki oyuna geçelim. Arkadaşlar Yacoof diye bir oyun var. Onu da ben oynadım. Telefonda eskiden oynuyordum ben bu oyunu bir yani eskiden demeyelim de 8 aydır. Bak en çok nereye kadar gelmiştim? Oyun en baştan başlamış olması lazım. En baştan değil. Nerede he? Hatırlıyoruz arkadaşlar biz. Harika Panda'yı geçmiştik la ama. Harika Panda'da ya Jof şey var ya, onu geçmiştim ben. Ama yani böyle devam ediyor. Bakın arkadaşlar pek konuşmayacağım. İlk önce şuraya geçelim. Bunu mu oynayalım? Yoksa normal sayı mı?
Arkadaşlar, bugün sizin için şey. Efendim.